Merhaba arkadaşlar, futbolu sevenler ve sevdiğini sananlar. Günah bu futbola hepiniz hoş geldiniz. İlk videoda kendimizi tanıtmayı unuttuk. Ben Esra bu arada. Hani Galatasaray küme düşüyordu abi. Ucu ucuna yetişti.
Ama bak ne dedi geçen hafta bu çocuk? Galatasaray küme düşmez dedi.
Kim dedi?
Ben seni tebrik ederim.
Ben dedim. Galatasaray düşmez babacım küme. Ben size söyleyeyim. Ben dedim Galatasaray küme düşmez.
Ama <laughs>
Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor.
Fener düştü.
Bunların üçü.
Fener küme düştü mü? Düşmedi. Ne bu hareketler?
Nasıl ya Fener? Evet kardeş.
Juventus mu bu amına koyayım? Düşmedi tabi.
<laughs>
Allah Allah.
Juventus düştü. Futbol cahili. <laughs> Oo bir de futbol bile diyor, oturttuk bunu buraya.
Aa.
<laughs> Allah Allah.
Lan.
Bir kalk, boş koltuk gözüksün orada. Tamam yeter yeter şimdi gel.
İki videodur beni izliyorsunuz.
Galatasaray Türkiye'nin bir saniye bir şey konuşuyorum burada, sessiz olur musun?
Düşürmüyorlar abi. Oynamıyorlar, düşürmüyorlar.
Türkiye'nin en sportif, en iyi takımıdır. Bu kadar.
Gedson Fernandes. Biri.
Ağlayarak günlüğünü yazabilir.
Kim?
Galatasaray.
Günlüğü mü var?
Galatasaray Müzesi'nde.
Galatasaray Müzesi'ni iyi bilirsiniz.
Galatasaray Müzesi'nde kupadan yer mi var bakayım günlük koymaya?
Ne?
Rize maçında atılan bütün goller bayağı iyiydi.
Ya Galatasaray'ın attığı goller de iyiydi.
Yok hepsi. Onun ikinci attıkları olsun. Bütün. 6 gol oldu zaten. 6 gol de iyiydi. Bir Galatasaray olarak kötü bir şey değil mi?
De kanka.
Yeni bir derbi gibi bir şeydi biliyor musun? Rize Galatasaray maçı.
<laughs> Ya.
Beşiktaş maçından daha büyük bir derbi.
Bir kademe daha yukarıda desem rahat edecek misin?
O konuda Aziz Yıldırım'ın üstüne tanımam.
Aziz Yıldırım'ın üstünde ben de tanımam. Bak bu konuda hak veririm ama Fikret Orman'a da ezdirmem.
Aziz Yıldırım gerçekten yaydı kanka. Bunu yayınlayamayız. Başka bir şey söyleyeyim. Aziz Yıldırım.
Fenerbahçe'nin
Fenerbahçe'nin
<laughs> Aziz Yıldırım Fenerbahçe için bayağı bir şeyler yaptı.
evet.
Hapiste yattı.
Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor.
Ama Aziz Yıldırım'ın bir şeyi var. Ben bir oyuncuyu diyor kredi kartımla aldım.
Arda Turan'ı ben kredi kartımla aldım. Onun haberin var mı sen? Nasıl habercisin sen?
Ben onun şeyini sevmiştim ya. Bu hala şeyi kullanıyor. Fenerbahçe'nin telefonu var. Bayağı eski tuşlu falan böyle üstünde Fenerbahçe falan yazıyor.
Hı hı.
Bu arada şurada bir ışık var görüyorsunuz. Bu ışığı yeni aldık. Prodüksiyonumuz bu kadarına yetiyor. 2 tane ışık, 3 tane ışık yaptık.
Nereden aldığımıza linkini vermek ister misin?
Yok, Mahmut abiden aldık. 3 taksit.
Oğlum o kadar ışık mışık aldık. <laughs> Abone olun yani.
He.
<laughs> Allah Allah. Şükrüyor iki maçtır.
Şöyle etiyle, kemiğiyle, eliyle, koluyla, götüyle oynayan bir oyuncu.
Götüyle.
Ben izledim birkaç maçının kesitini. Gerçekten Gomis bu işi bütün uzuvlarıyla yapıyor.
Galatasaray Barselona eşleşmesindeki faciadan bahsediyorum. Torrent bir açıklama yapmış. İşte Guardiola'nın sağ kolu olduğu için, şimdi de Xavi Barça'yı yönettiği için, anladın mı? Hiçbir ilişkisi yok. <laughs> Öyle konuşuyorum sadece.
Çin'den buraya getirebiliyor muyuz?
Kim yok mu?
Talisca. Kim Jong ne alaka amına?
<laughs> Ya siktir, oyuncu değil. Bir dakika dur.
Kim Jong'un şey ya, benim kafama attırmasınlar 3-5 tane füze sallarım diyen var ya o.
Ha işte kim yok oğlum?
Oğlum o Kim Min Jae amına. O dediğin işte Fenerbahçe defansı.
Kim Min-jae mi? Kim?
Kim kim? Sen bilmiyor musun ya kim?
Oğlum Fenerbahçe'nin defansı kim?
Min Jae. <laughs> O kadar devamını getiriyor.
<laughs> O zaman Fenerbahçe'nin defansını si kim? <laughs>
Trabzon şampuanlığa gidiyor.
Trabzon şampuan mı oldu?
Şampiyonluğa gidiyor.
Uy ha ha.
Hayır.
Nasıl ya?
Ya bilmek zorunda mıyım? Nasıl nerede şaşıramazsın?
Evet. Trabzon gol attıktan sonra o çalıyor statta.
Evet.
Oy oy ha ha.
Uy ha ha.
Messi de linç ediliyor zaten.
Messi nasıl linç edebilirler ya?
Ya zamanında Neymar'ın işi etmişler.
Sen hemen ne yap biliyor musun?
Messi'ye bir mesaj at.
Messi'ye bir mesaj at.
Destek mesajı değil mi?
Aynen. Abim
Özel
Öz abi.
Leo, senin her zaman yanındayım.
Leo mu?
Seni linçleyenlerin yaz.
Karışık gireceğim bu arada. Direkt genel.
Zaten hepsi karışık bizde ya. Şu şey fotoğrafı var ya bir tane. Tuğba Özay, Zlatan İbrahimovic, Patrick Vieira, Nihat <laughs> Kahveci'ye benzeyen damat.
Evet. Kahveci.
Derin istihbaratlarım sonucu bir bilgiye ulaştım ama söylemeyeceğim.
Çok önemli bir haber geldi. Söylemez ama. Söylemeyeceğim.
Dünyayı sarsan bir olay var zaten, Rusya-Ukrayna savaşı. Bunun için de her yerden tepkiler geliyor.
Evet.
FIFA'nın da tepkisi Rusya'yı çıkarması.
Ben de tepkiliyim bu konuda.
Herkes tepkili.
Ben de tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Demek milli maaşları falan da çalınmayacak.
Hiçbir şekilde çalınmayacak.
Ama Ümraniye Spor olsa koymazdı. Niye?
Niye?
Kurtlar Vadisi dinleyerek çıkıyorlar.
Rusya-Ukrayna savaşı üstünden başka bir konu var. Dinamo Kiev futbolcuları
Hı.
Savaşa katılmak istemiş.
savaşa katılmışlar.
Oo.
Aa, krallığa bak.
Silahlanmışlar.
AK-47 ellerinde. Onlar global.
Ben aynı şey olsa Arda Turan abimin de silahlanıp gideceğini...
Aa, Rusya samimiyetini gösterirdi kanka.
Evet.
Ukrayna savaşı için forma tişört giydiriyor. Savaşa hayır tişörtleri ama kendisi giymiyor.
Şeyin kaptanı bu. Bir takım kaptanı.
Evet, takım kaptanı.
Hayır, giydiriyor değil. Elemanı bir göreceksin. Arkadaşlar bak buraya koydum, sakallı makallı böyle.
Eleman evet. Gördüm.
Bu arada ben bunun postunu bizim diğer sayfaya attım, günah bu aradaya.
Şey gibi, şıklar gibi. <laughs>
Daha dün attım.
Tamam, öyle bir şey var. Cüneyt Çakır'ın <laughs> rekorlar kitabına girmesi.
Üstün performans sergiliyor ya Cüneyt.
Ha? Ciddi. Ne yapıyor? Çok mu koşuyor?
Tabii. 4 saniyede kanka 4 tane sarı kart vermiş.
4 saniye 4 tane kart veriyor.
Oo.
Saniye başı.
Dakika 88 tamam mı? Dördüne birden çıkartmış vurmuş. Nihat Kahveci'nin şeyi vardı. Bir baraj kurmuşlar Nihat Kahveci'nin karşısına. Bütün dünya yıldızları. Ronaldinho'dan tut Ronaldinho'ya kadar.
Evet, evet.
Ya ne alaka? Şimdi bir sorum var size. Ronaldo'nun performansı hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Ronaldo'ya yazdım, mesaj attım. Dedim ki
Kendine çeki düzen ver yazmış Ronaldo'ya.
Abi top gibi.
abi kendine biraz çeki düzen ver, bak arkandan it uğursuz konuşuyor dedi. Bana ne dedi biliyor musun?
Siktir git, siktir git demiştir sana.
<laughs>
Alanyaspor maçının görüntüleri abi.
Şu inanılmaz bir enstantane var ya ağaçtaki.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksın. O benim uzaktan akrabam.
O benim amcam.
12 kuşak önce gidersek de hepimiz akrabayız.
Peki hangisi? Üstteki dayı mı alttaki dayı mı?
Alttaki.
Tamam.
Of! Yeter! Yeter!
Twitter'da geziyordum, madde atmışlar sahaya, yabancı madde.
Ha, en son işte Fenerbahçe Beşiktaş kadın futbol takımları maçında attılar. Saha içine yabancı madde atıyor sinirlendiği için. Çünkü
Çok özür dilerim, bir şey soracağım. Tanıdık madde nasıl oluyor mesela yani? Atıyorum duba atsan, ne bileyim top atsan falan, bunlar tanıdık madde mi oluyor? Yabancı madde olmuyor mu? Yani futbolcular hakim çünkü.
Yabancı madde mesela, hayır yabancı madde ne oluyor biliyor musun mesela? İsveç çakısı.
Çok iyiydi.
Sakatlığı bulunan <laughs> Pjanic ve Pjanic değil lan.
Pijanik mi? Pjanic.
Yok pijama amına koyayım.
Pijanik kim oğlum?
Ben milli edebiyatçıyım abi, gördüğüm gibi okuyorum.
Ne gerizekalı bir durum ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ne alaka? Yok sanat için amına koyayım Allah Allah.
Sözelci.
Pjanic Türkçe değil yalnız. Türkçe yazıldığı gibi okunan ve...
Hayır bu.
Anam bir dildir çocuklar.
Milli Edebiyat döneminde Fransızca da o görüldüğü gibi okunan bir dönemdi. Sen buradan biraz. Sözel.
Pjanic Fransızca değil işte, sıkıntı orada.
Rizespor Başkanı'nın dünkü maçla ilgili açıklamaları. Senaryoları çok güzeldi, emeklerine sağlık demiş.
Ya her seferinde ağlayacak mı bu böyle ya? Silah yok muymuş bu sefer yanında sahaya inip kimseyi vuramamış? Çok ağır konuşmaya başladım, evet. Bir de durdursun beni. Aa, Sinan Hocam şey aradı. Fatih Terim. Canlı yayında.
Aa ne dedi?
Bu kupaları koyduk. 23 koymuşlar çocuklar. 23 mü hocam?
30 küsür diye biliyorum ben hepsini.
Beni neden veriyorsunuz?
Çöp var, bilmem ne var.
Anladın mı?
Çöpler atılmaz.
Anladın mı? Bu bura, anladın mı?